Aa, bu sesler de ne Bücür? Kapıya biri mi vuruyor? Bu güpürtü nedir ya? Elif? Aa, Elif sen miydin anneciğim? Niye zıplıyorsun sen yine? Enerji dolmuş bu kız. Bak bak yaptığına bak. Elif! Aa, Bücür gibi tırmandığına bak. Anneciğim bak düşeceksin, bir yerine bir şey olacak. Elif! Elif Sinem gel buraya. Otur şurada uslu uslu televizyonunu seyret. Sen niye rahat durmuyorsun?
Çekil.
Bücür nerede? Bücür. Bak Elif Sinem rahat durmuyor. Eyvah dur Elif Sinem. Bak Bücür bile korkacak senden şimdi. Zıplayıp durma. Elif. Niye yapıyorsun anneciğim bunu şimdi sen? Baksana şaşkın şaşkın Bücür bile sana şaşırdı. Aa, takla atıyor şuna bak. Hii, eyvah düştü yine. Elifçim bir yerine bir şey olacak, zıplama anneciğim. Bak Bücür de senin gibi yaramazlık yapmayı öğrenecek yoksa. Elif sakın. Bücürle birlikte zıplamayı düşünmüyorsun değil mi? Hayır tamam hadi gel. Sen Bücür'ü bana ver bakayım. Elifçim Bücür'ü ver. Getir Bücür'ü bana ver anneciğim. Bücür verir misin?
Yok anne, seveceğim.
Tamam anneciğim, ne yapıyorsun? Burnunu mu temizliyorsun? Ver bakalım Bücür'ü bana. Getir Bücür anneciğim. Gel Bücür.
Ama ben seveceğim.
Aa, o da istiyor seni, gelmiyor bana. Bücür gel bakalım. Hadi getir. Elif Sinemciğim şimdi sen Bücür'le birlikte rahat rahat.
Lan!
Ay Bücür yine bu. Bak yine zıplıyor, görüyor musun?
Çekil.
Elif Sinem. Hayır takla atma bak kızım, çok ses yapıyorsun, yapma. Hadi Bücür'le birlikte.
Aşağıda kimse yok ki zaten.
Olsun aşağıda kimse olmasın ama evin içinde çok gürültü oluyor. Hadi gel bakalım şuraya otur. Gel bakalım. Bak yoruldum bak, baya baya nefes nefese kaldın. Geç otur oraya. Aferin sana. Bücürcüm sen de uslu uslu otur tamam mı? Elif kızım uslu otur dedim sana. Bak düşeceksin, bir yerine bir şey olacak. Aferin sana. Oturacak mısın uslu uslu? Tamam aferin sana. Ben gidiyorum şimdi.
Tamam.
Bak bir yerine bir şey olur, düşersin falan, bir yerin kırılır. Ben gidiyorum geliyorum sana hemen süt hazırlayıp geleceğim. Hadi bakalım.
Annem gittiğine göre Bücür devam ediyoruz. La la la. Dur ses çıkarmayayım. Sonra annem benim diğer yine gelir. La Bücür oynasana biraz. Bam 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 bam. Ah, anne! Anne! Anne!
Ne oluyor ya? Elif? Ne oldu anneciğim? Ha ne oldu Bücür? Hii, eyvah ne oldu Elif? Düştün mü anneciğim ya?
Yere düştüm, ayağım ağrıyor.
Ayağına ne oldu? Eyvah eyvah dur açacağım ayağını, bakacağım bekle.
Ah.
Hii, Elif Sinem ben sana yaramazlık yapma demedim mi anneciğim ya? Hii, Elif ne yaptın? Dizin kanamış ya ben sana. Ay bayıldı. Elif kız kız Elif uyan. Eyvah kızım kalk bak dizin kanamış, ben sana rahat dur demedim mi ya? Ay benim doktoru çağırmam lazım, bu böyle olmayacak. Eyvah eyvah telefonum nerede? Hah, buradaymış telefonum. Hemen doktoru aramam lazım. Elif sakın kımıldama anneciğim.
Şuraya yatacağım.
Tamam. Dikkatli bir şekilde yavaş. Dikkat et, doktoru çağırıyorum. Alo. Doktor bey hemen gelir misiniz? Hemen gelin, Elif Sinem düştü dizi kanadı. Elif Sinem düştü dizi kanadı. Elif kımıldama anneciğim bak bir yerine bir şey olacak. Hemen gelir misiniz doktor bey? Elif Sinem düştü dizi kanıyor. Ay ben hiçbir şey yapamıyorum, korkuyorum şu an. Bücür dur çekil uzak dur. Eyvah eyvah. Elif Sinem canın acıyor mu anneciğim?
Çok acıyor.
Elif kedi dokunuyor. Kediye dikkat et. Hemen çağırıyorum. Bücür uzak dur Elif Sinem yarasına sakın dokunma. Tamam tamam doktor bey hemen bekliyoruz. Gelin hadi.
Anne ben ya buraya.
Tamam yaslan anneciğim, bak ayağına dikkat et tamam mı? Geliyor doktor, bekle. Geliyor anneciğim doktor, bekliyoruz tamam mı? Ay Elif nasıl çıktın oraya anneciğim, dur böyle bekle tamam mı, doktor gelecek. Bücür sen bak dikkatli dur, sen de bir yerine bir şey olmasın. Doktor geldi anneciğim. Ay doktor geldi. Doktor bey buyurun buyurun. Gelin gelin Elif Sinem.
Ne oldu yine?
Elif Sinem. Elif Sinem'in dizi kanadı düştü de dizi kanadı, hemen yardım edin.
Çabuk çabuk, nerede ben? Elif Sinem nerede?
Elif Sinem burada burada yerde oturuyor.
Elif Sinem nerede?
Elif. Ay şimdi de yere inmiş yaramaz kız.
Hakan!
Aa doktor da bayıldı. Bu nasıl doktor ya? Ay Elif'in ayağına düştü bir de. Doktor, doktor.
Ne oldu?
Ya sen nasıl doktorsun, kanı görünce bayılıyorsun ya.
Ben kanı görünce bayılıyorum. Şunu şöyle müdahale etmem lazım.
Aa ya ver şu çantanı, ben bir şeyler yapayım bari.
Şöyle. Aç çabuk şunu aç da ben müdahale edeceğim aç.
Ay Elif Sinem bu nasıl doktor, bakmıyor.
Aç.
Ya baksana çocuğun dizi kanıyor, sen niye hiçbir şey yapmıyorsun? Aa gözlerini kapattı bir de. Ay dur dur ne yapıyorsun, ağrıtma.
Kalbi sağlam.
Bekle.
Kalbi sağlam, kalbi sağlam.
Anne peçete falan yok.
Ay Elif Sinem sargı bezi. Evet sargı bezi de yok anneciğim, ben dur ben bir tane peçete getireyim bekle. Doktor bey bir tane durun. Ay bu doktor da gözünü açmıyor. Ay yine gördü. Elif yine bayıldı bu. Bu nasıl doktor? Kızım sargı bezi de yok, ben hemen peçete getiriyorum bekle. Eyvah eyvah doktor da tuhaf çıktı. Elif peçete getirdim. Ay doktor hala mı baygın? Doktor, doktor uyan hadi.
Dur ben şunu bakmayayım.
Uyutmayın istiyorsun.
Ay gözünü de açam. Dur anneciğim bekle ben şimdi.
Dur bakayım. Ver o peçeteyi bana ver.
Tamam ben yaparım, siz bırakır mısınız lütfen?
Bana ver.
Kapat anneciğim yaranı.
Ha tamam.
Kapat, aferin sana. Ay Elif Sinem acıyor mu anneciğim?
Tamam ya. Tamam.
Anne!
Dur tam bastırmıyorum tamam dur.
Dur bir iğne yapacağım. Hemen iğne yapacağım dur.
Bekle hemen bir tane ağrı kesici iğne yapın lütfen.
Hemen ağrı kesici iğne yapayım bir tane.
Uyutmayın istiyorsun.
Anneciğim zaten bayılıp duruyordu. Bir de uyutma iğnesi mi yaptın ya? Ver bakayım o iğneyi. Senin elinde ne işi var? Ay doktor bey, doktor bey. Ay kendi iğnesinden uyudu.
Efendim ne oldu ya? Ne oldu? Niye uyudum ben böyle ya?
Ay gözlüğünü de takamıyor. Bak bücüre vurmasın iğneyi yanlışlıkla.
Dur dur ben iğne, iğneye vuracağım.
Şey Elif Sinem. İğne değil, iğne değil. İğne değil. Şurubun ağrı kesicin yok mu Elif Sinem'e? Ay bu nasıl doktor ya?
Dur hemen getireyim ben.
Şurubu da yok.
Ben arabada getireyim hemen şunu dur.
Hadi getir doktor bey.
Bir tane şunun kalbine bakayım da dur. Çık çık, tamam bu sağlammış.
Ya bücürüm bir şey yok. Elif Sinem düştü. Dizi kanıyor. Bacağı ağrıyor. Film falan çekmeyecek misin ya? Eyvah kırık falan var mı acaba Elif?
Çok anne ayağımı hareket ettireyim.
Çok mu acıyor?
Anne çok acıyor.
Tamam anneciğim bastırmıyorum üstüne, kapattım sadece.
Dur. Dur. Şundan hemen sıkayım bir tane.
Hadi bücür çekil sen. Hadi.
Tamam bundan sıktım artık ağrısı geçti.
Elif ağrıyor mu anneciğim?
Şimdi şurubu şöyle kafasına dikeyim. Aç bakayım kızım.
Hayır öyle olur mu hiç?
Nasıl verecektik şurubu?
Ya yok mu kaşığı, bir tane kaşıkla verin hadi. Ay bir tane ağrı kesici versin anneciğim, hafifleyecek, sonra da şey yapsın, sargı beziyle sarsın.
Dur ben kaşık getireyim. Kaşık getireyim ben hemen.
Dur bekle anneciğim dur. Ay Elif inanmıyorum sana ya. Doktor da bir tuhaf çıktı, her şeyi eksik getirmiş. Dur bir tane bakacağım, açacağım, dur bekle. Bakacağım bekle. Aa bu ne ya?
Elif bu ne? Aa, ketçap kokuyor bu. Elif ya, ketçapla şaka mı yaptın?
Arkana bak.
Bakayım.
Ne oldu?
Aa, doktor bey gel gel, kan değilmiş.
Hani ne yaptın?
Ketçapla şaka yapmış Elif Sinem bize ya. Hii, tamam ilaç vermenize gerek kalmadı.
Vay Elif Sinem niye böyle yapıyor?
Elif niye böyle yap? Ya tamam ilaç vermenize gerek kalmadı ya.
Tamam o zaman şunu muayene edeyim mi? Şunu muayene edeyim bir tane.
Yok yok tamam, onu da muayene etmeyin tamam. Ay bücürüm benim akıllı uslu kedim. Bakar mısın Elif? Çok tatlı değil mi?
Bir tane ağzına bak.
Aa bir dakika dur, bücürü görünce unuttum. Elif sen niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun? Niye böyle bir şaka yaptın, beni korkuttun ya?
Gel.
Hopluyorsun zıplıyorsun sonra da düştüm diyorsun.
Bütün hastaları bıraktım senin yanına geldim. Neden böyle yaptın sen?
Bak doktoru da meşgul ediyorsun.
Allah Allah.
Aa şuna bak.
Hastaları bıraktım ben.
Tamam doktor bey kusura bakmayın, siz malzemelerinizi toplayın.
Kanı görünce niye bayılıyor?
Ben kan tutuyor, kan tutuyor beni.
Evet sen nasıl doktorsun ya?
Ben kanı görmeden ameliyat yapıyorum. Kansız şöyle bakıyorum.
Aa bu nasıl doktor ya?
Şöyle. Şöyle yapıyorum ameliyat.
Olur mu öyle şey? Neyse doktor bey alın siz
Kesin
Şu şeyimi de ver,
çantanızı.
anne.
şeyimi de ver.
Anne kesin bu.
Yalnız bu arada yanınızda sargı beziniz olsun lütfen. Peçeteyle sarıyorduk az kalsın.
Anne. Kesin bu hemşiredir. Ameliyata falan giremez ki.
Bence de. Sen hemşire misin yoksa?
Yok ben doktorum, paramı verin ya. Bu kadar buraya masraf ettim ya.
Aa ne parası ya? Elif Sinem ketçapla şaka yapmış baksana.
Allah Allah.
Aa küstü gitti doktor.
Hayır paramı istiyorum ben.
Elif Sinem geç bakayım şuraya. Al bücürü de. Geç. Otur şuraya.
Paramı verin. Yoksa şu telefonu alıyorum.
Aa geri geldi.
Yoksa bu telefonu alıyorum. Paramı vermiyorsunuz.
Para mara yok. Dur bakalım. Elif Sinem al şunu. Televizyon seyret anneciğim. Uslu uslu yat. Bir daha da bana sakın şakalar yapma. Ben doktoru göndereceğim. Doktor bey gelin bakalım siz.
Parasını vermiyor musunuz?
Para vereceğim ben sana, sonra vereceğim, tamam mı?
Ne zaman vereceğim?
Şimdi para falan yok. Şey yapalım, ben seni şimdi uğurlayayım.
Tamam.
Şey yapıyor, telefonun arda arda çalıyor, sen duymuyorsun. Hastalar çağırıyor seni.
Ha tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Hadi sen hastalarına git. Bir dahaki sefere gelmene sana ben bir sürü vereceğim, tamam mı parayı?
Tamam. Tamam görüşürüz güle güle.
Hadi hoşça kal. Hadi görüşürüz. Ay kurtulduk doktordan. Ay bücür miyav miyav miyav, ne oldu ya? Dur geliyorum, açtım kapıyı. Gel bakalım. Ne oldu söyle bakalım bücür. Ben de Elif Sinem'i çok özledim. Bu kadar miyavlamana gerek yok. Şimdi gidip onu okuldan alacağım. Ama Elif Sinem'e boş gidemeyiz değil mi? Hadi bir tane sürpriz hazırlayalım. Benim burada küçük bir Magic Mixes kazanım vardı. Şimdi bu kazanla Elif Sinem'e sürpriz yapacağım. E bu kazan boş gitmez. Neler koyalım? İşte bunları koyacağız. Bir tane limonlu şeker, bir tane avokadolu, bir tane çilekli, bir tane böğürtlenli, bir tane portakallı ve küçük minik asası. Önce içine Kinder sürpriz yumurta atalım. Gel. Sonra içine bir tane limonlu şeker koyalım. Sonra bir tane çilekli koyalım. Ay tırnaklarımdan alamıyorum da ya. Cadı olmak da zor iş arkadaş. Şimdi sıra geldi mavi şekere. Mavi şeker, mavi şeker. Şimdi mor şekerde sıra. Sonra sıra turuncu şekerde. Elif Sinem okuldan almaya giderken Elif Sinem'e sürpriz yapacağım. Elif Sinem'e bu aralar hediye almayı çok seviyorum. Bu da minik asası. Bununla buraya dokunduğu anda kapağı açılacak. Hadi bakalım. Gidiyoruz Elif Sinem'i almaya. Hadi gidelim.
İşte Elif'in minik hediyesi hazır. Bücür neredesin Bücür? Aa, Bücür kayboldu. Elif Sinem'i alıp getireceğim sana. Hadi gidelim. Artık gidebiliriz. Bakalım nasıl gideceğiz. Aa, Elif Sinem'in babası. Ay dur dur dur. Elif Sinem'in babası. Elif Sinem'in babası beni bekle. Beni bekle.
Cadı nereye gidiyorsun sen?
Şey, Elif Sinem'i ben okuldan almaya sürpriz hediye hazırladım. Ben de geleceğim.
İyi, tamam hadi gel bin cadı.
Aa, kabul etti.
Tamam bin hadi.
İlk defa gelme demedi. Hadi gidelim bakalım. Ay çok sevinecek Elif Sinem buna. Ay çok teşekkür ederim Elif Sinem'in babası. Elif Sinem çok mutlu olacak. Hadi gidelim.
Hadi.
Ay Elif Sinem'in babası ya, sihir hakkım bitmişti. İyi ki geldin. Hadi gidelim Elif Sinem okuldan almaya.
Ne koydun Elif Sinem'i o kazanın içine?
Ay sürpriz şekerler koydum. Elif Sinem çok sevinecek. Yolumuz çok mu uzun?
Evet uzun.
Ay görüyor musun ya? Cadı olmak da güzel iş biliyor musun? Elif Sinem'in babası, hemen iksiri içiyorsun, ışınlanıyorsun istediğin yere de. Elif Sinem'in kazanını yanıma alacağım diye iksir şişesini evde unutmuşum biliyor musun?
Hmm.
Neyse hadi bakalım gidelim. Oo, Elif Sinem çok sevinecek arkadaşlar. İşte bu, sonunda Elif Sinem'in okuluna geldik. Elif Sinem bekleyelim bakalım. Elif hadi gel ya. Çok heyecanlıyım hediyeni vermek için. Hadi Elif Sinem, işte Elif Sinem geldi. Elif Sinem, bak cadı ablan geldi senin için. Ay çantan da çok güzelmiş. Bak sana hediye getirdim.
İçinden,
Ya görüyor musun, sana küçücük bir cadı kazanı getirdim. Büyüğü çok sevmiştin ya.
İçinden büyü müyü çıkar Elif Sinem, dikkat et.
Yok ya, büyüğü yok.
Bu nasıl açılıyor ya? Bu nasıl açılıyor?
O öyle açılmaz şaşkın. Şimdi bu sihirli asayı buraya üç kere dokunduracaksın. Sonra kapağını açacaksın. Bana ver asayı. Şimdi aç bakalım. İçinde senin için neler çıkacak. Gördün mü bak bir sürü sürpriz yaptım sana. Bir sürü şeker.
Keşke içinden oyuncak çıksaydı.
Oyuncak da var içinde.
Yok.
Aç bakalım. Gördün mü oyuncağı? Sürpriz yumurta var. Onun içinden oyuncak çıkıyor. Aa, sürpriz yumurta düştü. Elif Sinem, onun içinde oyuncak var sana göre. Ay kazanı sevmedin mi kız? Bununla çok güzel iksirler yapabilirsin.
Kazan, kazanı bana ver, bana ver sen, tamam bana ver.
Hayır, bu Elif Sinem'in kazanı.
Ben eve götürürüm, ben eve veririm Elif Sinem'e.
Baban aldı kazanı Elif Sinem. Onunla küçük iksirler yapacak Elif Sinem. Küçük abur cubur iksirleri. Bak bakalım içinden ne oyuncak çıkacak. Sevdin mi hediyemi?
Çok sevdim.
Ay Elif Sinem. Aa elimi öp. Elimi seviyor. Ay ben de seni seveyim kız. Dur kız dur, tırnağımı yeme kız.
Dur dur, bu cadıya fazla güvenme dur.
Ay ay dur, ısırıyor tırnağımı, ısırıyor şaşkın. Dur kız, koparma tırnağımı kız. Bakayım. Ay oyuncak ne çıkacak ben de çok merak ettim. Umarım bir tane iksir şişesi çıkar. Bakayım ne çıktı.
Çıkmadı.
Aa içinden bir tane hayvan çıktı. Olsun, oyuncak çıktı. Aa beğenmedin mi? Beğenmedin mi Elif Sinem?
Hayır beğendim ama.
Yalnız bir şey diyeceğim. O çikolatayı sakın yeme. Yersen yok olursun, ona göre bak ha. Evet, yersen yok olursun.
Kız yeme diyorum sana. Ay gerçekten. Elif sakın yeme dedim sana. Ben onu sihir dükkanından aldım. Yok olma yumurtası. Ben onu oyuncağı için almıştım sana.
Aa,
Sakın yeme. Eyvah. Eyvah yedi. Elif nereye gideceksin? Seni aramam zor olacak şimdi ya. Gitme.
bir şeyler oluyor.
Ya ben sana demiştim Elif Sinem ya. Eyvah eyvah. Ay hala yiyor ya. Aa yok oldu. Elif neredesin? Elif nereye gittin Elif? Ay babasına ne diyeceğim şimdi? Elif Sinem kayboldu.
Ne yaptın kızımı? Nereye götürdün? Çabuk söyle bana ya.
Val ya yumurtayı yedi, içindeki çikolatayı yedi, sihirli çikolatayı yedi, ondan sonra kayboldu. Bunun içinde verdiğim yumurta. Onu ben sihir dükkanından almıştım. Biraz önce şurada kayboldu Elif Sinem.
Çabuk getir şunu. Çabuk getir ya. Allah Allah kızım ya.
Ya nasıl getireceğimi bilmiyorum ki ben. Eyvah ne yapacağız şimdi?
Sihir yap, bir şey yap ya. Allah Allah, getir benim kızımı.
Ay yapayım bakayım. Dur bir tane deneyeceğim, dur bekle.
Çabuk.
Hadi Elif Sinem gel lütfen, yoksa babam bana çok kızacak. Hokus pokus hop bir, iki, üç. Ah gelmedi. Abra kadabra. Elif Sinem gel artık. Bir, iki, üç.
Ya ne yaptın bu Elif Sinem'e ya?
Ay Elif Sinem gelmiyor lütfen.
Çabuk getir ya. Polis arayacağım bak seni, polis arayacağım.
Ya sakın arama polisi, polisi arama ya. Polise ne diyeceksin ya? Sihirle mi kayboldu diyeceksin. Ya olmaz ki.
Yürü bin arabaya. Arabaya bin gidiyoruz, yürü.
Ya lütfen ya götürme beni polise, ne olur götürme beni polise. Eyvah eyvah ne yapacağım şimdi? Elif Sinem ben sana yeme demedim mi şaşkın kız?
Aa, Elif Sinem buradaymış.
Aa Elif Sinem burada mıydın ya? Kız nasıl korktum sen biliyor musun şaşkın. Sana hediye aldığıma pişman ettin beni. Hala yiyor çikolata.
Sihirine güvenmiştim ben bunun.
Ay çikolatayı da bitirmiş. Aa sevdin mi kız çikolatayı?
He?
Nasıl buraya ışınlandın?
Hokus pokus dedim geldi.
Ah Sena istediğin yere gidebiliyor muymuşsun böyle bu çikolatayla? Madem öyle niye Luna Park'a gitmedin? Şaşkın biz de oraya gelirdik.
Ee kız hadi gidelim hep beraber.
Ee tamam kızgınlığın geçti mi Elif'in babası?
Kızımdan geçti, tamam bin hadi götüreyim ben seni.
Hadi beni de sarayıma götürür müsün?
Senin sayarın mı var?
Götüreyim hadi ben.
Evet cadıların sarayı olur.
O zaman ben de senin sayarına geleceğim yarın.
Beni götürür müsün sarayıma?
Tamam hadi bin götürüyorum.
Tamam geliyorum. Ay çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Aa Elif sen arkaya oturdun, ben öne oturdum bu sefer kız. İyi hadi bakalım gidelim. Oh. Ay, aa, olamaz. Olamaz. Aa, tırnaklarımı kopardı. Olamaz. Olamaz. Gitti tırnaklarım gitti. Eyvah. Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Gel gel geri takayım.
Keşke binmeseydim ben bu arabaya. Pişman oldum. Bir daha iksirimi yanımdan ayırmayacağım ya. Ne yapıyorsun kız? Ay çok acıyor. Çok acıyor Elif Sinem. Elif çok acıyor. Niye kopardın benim tırnaklarımı ya? Diğerlerini de tak kız. Hadi götürün beni sarayıma, bırakın beni. Bir daha da iksirimi yanımdan ayırmayacağım. Bir daha da arabaya falan binmeyeceğim ya. Bu nedir ya? Ay geçen ben sürmüştüm bu arabayı. Ver de ben süreyim. Hey. Elif'in babası ver de ben süreyim.
Ehliyetin var mı?
Var tabii ki de ver.
Yok olmaz şimdi sen bizi kaçırın maçırın saraya maraya götürün olmaz.
Evet saraya götüreceğim tabii ki. Nereye götüreceğim? Ver de ben süreyim azıcık ver.
Hayır olmaz.
Ver dedim ya.
Olmaz. Kaza yapacağız.
Ya versene ya.
Dur dur. Elif Sinem
Tamam.
Lan!
tırnaklarını al.
Ay tamam kızmayın tamam.
Bak çekerim bak tırnağını.
Ay bu ses de ne? Yok olma sesi mi bu ses ne?
Evet. Yok olmasaydı şimdi yok oluyorsun sen.
Eyvah! Ay bana bir şeyler oluyor.
Sonunda gitti kurtulduk ya bu cadıdan ya Allah Allah.
Sonunda gitti kurtulduk.